yirmi dört Haziran'da yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimlerine yönelik partilerin ve adayların hazırlıkları sürüyor.
Yerlerde ne yapıyorum onu söyleyeyim size o zaman. Hani
Özellikle iktidar partisi AK Parti'de Adana Teşkilatı yüz elliye varan aday adayları arasından seçeceği on beş ismi belirlemeye çalışırken aday adayları da adlarını listeye yazdırmak için yoğun çaba gösteriyor. AK Parti'den milletvekilliği aday adaylığı başvurusunda bulunan diyetisyen Dilek Kızıklı Doğan da durmak bilmeden çalışmalarını sürdürüyor.
Adıyla Numune Eğitim Araştırma Hastanesi, yeni adıyla Şehir Hastanesi'nde.
AK Parti teşkilatlarının yanı sıra esnaf ziyaretleri de yapan Doğan, geçtiğimiz günlerde eşi Profesör Doktor Ömer Faruk Doğan'ın başkanlığını yaptığı Adana Kahramanmaraşlar Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ni ziyaret etti. Dernek binasına girdiğinde coşkulu bir kalabalık tarafından karşılanan Dilek Kızıklı Doğan, burada hemşerileriyle hasret giderip onları yaptığı çalışmalarla ilgili bilgilendirdi.
Ya çok güzel hikayeler biriktirdim ben bu yirmi yıl boyunca. Ee, bu yirmi yıl boyunca biriktirdiğim hikayelerimizi işte meclisimizde e, halkımız arasında köprü olmak adına bu işe atıldım ve e, başaracağımdan da inanıyorum. E, Rabbimin izniyle inşallah.
Dilek Kızıklı Doğan milletvekili seçilmesi durumunda özellikle sağlık alanında yapacağı çalışmalarla farkındalık oluşturacağını söyledi.
Türkiye ortalaması yüzde on şu an işsizlik ama Adana'da yüzde on beş civarında bir işsizlik var. Ben sağlık turizminden bahsediyorum. Yani mülakatta sormadılar ama sorsalardı zaten benim planım oydu. Çünkü sağlık turizmi deyince insanın aklına sadece tıp turizmi geliyor. Hani e, tıp turizmi değil aslında Adana'nın yaylaları var, denizi var, e, kaplıcaları var. Bu anlamda e, çok ciddi e, yaşlı ve engelli bakım merkezleri, obezite merkezleri de tıp turizmi dışında düşünülebilir. Çünkü e, tıp turizminde bir hastadan ülkeye on bin dolarla altı yüz elli bin dolar arasında getiri var.
Doğan, kadınları ve çocukları da korumak adına çeşitli projeler geliştirdiğini ve milletvekili seçilmesi durumunda bu projelerin hayata geçirilmesi için de çalışacağını söyledi.
Arkadaş olduğum AK Parti'de de milletvekili e, adayı olmaya karar verdim.
Doğan'ın konuşması hemşehrileri tarafından da ilgiyle dinlendi.
Zaten